I've been counting down the days, counting down the days to get out. I've been looking for a way, looking for a way from this town. And you're
Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin dostum. Nasılsın görüşmeyeli, umarım iyisindir, umarım her şey yolundadır. Bu videoda sizlerle birlikte tek hesaplaşma mağara arası modunda otuz beş rank bo yapan ana klanımıza gelip maçlarını bizlerle paylaşan bir arkadaşımızın maçlarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz geçen otuz rank bo'yu yapan bir arkadaşımızın maçını kanala yüklemiştik. Sivri'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Sivri'de hatta. Ve şimdi de otuz beş rank bo yapan bir arkadaş var. Şu anda saat tam olarak gece dört. Foot Bobby adında bir çocuk otuz beş rank yapmış. Hemen isterseniz gelin şuradan bakalım. Evet, bin iki yüz elli, bin iki yüz kırk dokuz Shelly, bin iki yüz kırk dokuz Mac. Ve bakıyorum, bakalım profiline. Tamam abi, bu adam gerçekten solocu. Hani doğucu falan da değil. üçe üç zaferi de zaten çok şey değil. Oğlum nasıl profil? üçe üç zaferi altı bin bile değil, altmış iki bin kupa. Vay canına be. Winstreak gerçekten her şeyi değiştirdi. Öte yandan da e, tek hesaplaşmada, çift hesaplaşmada artık eskisine göre çok daha kolay kupa kasılıyor. Ama şu aralar biraz daha tek hesaplaşma zorlaştı. Aslında bir nevi kolaylaştı ama türemeler için çok zorlaştı. Çünkü artık soloda takımlaşarak, böyle isme göre takımlaşarak kupa kasmak yok. O bitti artık. Biz de zaten biliyorsunuz kanaldaki o videoları fazlalaştırmaya başladık. Duosu da iki bin sekiz yüz. Bu garip bir profil. Yani zaferler olarak. Ama bin iki yüz elli, bin iki yüz kırk dokuz, bin iki yüz kırk dokuz binler yani nare atıyor. Yani güzel. Hesabın rank olarak rank sistemi güzel ama yani o kadar otuz otuz beş olan bir savaşçının böyle Byron'ı, Blues'u bilmiyorum yani hani bilemiyorum. <laughs> Neyse çok uzatmayalım. Bizim için önemli olan bu arkadaşın mağara arasında Bo savaşçısını nasıl oynadığı. Tıklayıp girelim bakalım nasıl oynamış, hep beraber görelim. Hadi canım. Lan oğlum herkes Bo. İki tane Larry Lavri var. Yeni gelen karakter. Ben bıraktım böyle izliyorum abi. Aha. Emin'de de Bo var. Hemen içeriye girme çabaları mı? Aha o yükü ona bıraktı. Oğlum çok zor lan. Bu kadar Bo arasında bin iki yüz elli yapmak. Vay anasını. Ben şunu merak ettim. Tak. Oha. Yukarıdaki Bo ne güzelmiş lan. Vay canına. Bayağı iyiymiş. Çok ender bir kostüm. Çoğu kişide yok. Türklerin çoğunda bile yok. <laughs> Türklerin çoğunda yok arkadaşlar. Çoğunda çoğunda yok. Şu an yedi savaşçı kaldı. İçeride görmüş olduğunuz gibi bir sürü bo var. Ve bu boğlar ve bu boğlar birbirlerini kolay satmazlar. Emin'le Bobby herhalde takım oluyor gibi şu an. Dönüyorlar, spin atıyorlar birbirlerine. Evet, büyük ihtimal tanıyorlar birbirlerini.
Yani tabii hani e, isim olarak tanıdığım birini görüp satmak mantıksız ama ben o yüzden zaten diyorum ya e, komple isim gözükmenin kalkması lazım diye. Ben oyunda en çok sevmiş olduğum kişinin bile karşıma gelmesini ve isminin gözükmesini istemiyorum. Bırak abi ben onu öldüreyim. Sonuçta görmüyorum ismini, değil mi? Rekabet olsun. Rekabet herkes için olsun. Ama şu an hep isim gözüktüğü için başlı başına mesela direkt baştan takım oluyor. Ve bunların sayısı arttığı için, yani siz sadece böyle değil. Herkes takım olduğu için e, isim gözükme olayına karşı birbirleriyle insanların takım olduğu için herkes bu şekilde yapıyor. En çok bunu oynayan, en çok bu şekilde takımlaşan kazanıyor isim, isim hafızası olarak. Şu an altı savaşçı kaldı. Bobby de içeride bekliyor abi. Crow yukarı çıktı. Çok garip. Hiç gerek yoktu Crow'un böyle bir şey yapmasına. Hiç gerek yoktu. Şu an içeride bayağı dolanıyorlar. dört yük. Futbobi. Oo, Futbobi dışarıda. Ben olsam Futbobi'yi dışlardım. Kesin ama net dışlardım. İyi, futbol burada dışlanmadı. Vay anasını. Mayına oturmasına rağmen dışlanmadı ama Shelly'nin orada çok çıkacağını zannetmiyorum. Futbol aşağıda. dört savaşçı kaldı. Evet, ilk şu dışlandı. Futbol'u mi sıkıyorlar? Aha, chat. Emin'le takım değilmiş lan Futbol'u. Benim Emin'le takım olduğunu zannediyorum. Değilmiş. İnanılmaz. Chat ilk maçı ikinci bitirdi. Garip maç. Garip bir maç. Garip bir maç. Hemen bir sonraki maça bakalım. Zaten başka da kayıt atmamış çocuk. Güzel maç çok çıkmadı diye söyledi. Reis nasıl çıkmaz? Yapma. Sen otuz beş yapmışsın. Senin güzel maçın olmalı. Olmalı. Evet, şu an içeriye doğru giriyor. Aynen, dışarıya çıkmadı. Orada iki yükü gördü. Alan vuracak zaten. Boyu biliyorsunuz. Çok güzel alan vurur. Çok tatlı alan vurur. Bir tane aldı. Takımlaştılar. Onu da aldı. Tertemiz üçlük. Tertemiz üçlük. Solda YouTube, Fan YouTube adında bir çocuk. Çok bir şeyi yok. Aşağıda Nico Paul var. Hmm. <laughs> iki bin yedi yüz can. Bakalım yukarıdan çıkabilecek mi? Henüz çıkmıyor. Mortis bekliyor orada. Dolar Mortisçi. Paul Ş H'de. Evet. Şu an yine bir sürü bu içeride bekliyor abi. Ve en son alan daralmaya yakın. En avantajsız olan, sürüden en çok ayrılan kişiyi satmaya başlayacaklar alan daraldığında. Umarım o futbol olmaz.
Yani biz biraz daha e, dışarıya çıkan kişinin başka oyuncu olmasını istiyoruz. Özellikle bu videolarda, eğitici, öğretici videolarda biraz daha e, insanların nerede durması gerektiğini, alan daraldığında bu haritada bile bu oynayan birisinin, otuz rank yapmaya çalışan birisinin bile nasıl oyunda konuşlanması gerektiğini göstermek istiyoruz. Aksesuarını geçenki maçtaki gibi yine Bobby ilk atan oyuncu oldu. Larry Lavri aşağıda. Kanka bu adam bildiğin solo burada Larry Lavri oynuyor. Oh, Bobby oturdu. Bir şey değil mi? Süperi biri alırsa o efsane şeyler olur orada. Larry Lavri tek başına ittiriyor chat. Tek başına. Süperi de doldu. Lan ne yapacak? Birinci olmuş, birinci mi olacak lan? Aşağıda beş yüklü birisi daha var Lavri. Dur lan aşağıya bakayım chat. Bir dakika oynatayım şunu, merak ettim. Oo, onlar iyice sıkıştı. beş yükü var ama öldü, patladı zaten. Aha, Larry Lavri bir anda Bobby oynuyor. Aksesuarla itildi. Patladı oradan zaten kanka. Evet, Bobby. Bobby üçüncü oldu. Larry Lavri Bobby'ye rushladı. Diğeri yukarıda Nico tarafından öldürüldü. Nico da şu an birinci oldu. Ya size şunu diyeyim arkadaşlar. Çok karambole bir oyun. Çok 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 çok. Hani şunu rahatlıkla diyemeyeceğim. Kanka siz bu videoyu izlediniz ama yani rahat otuz rank yaparsınız. Bence rahat otuz rank yapamazsınız. Çünkü çok fazla bo var. Oyunda ne olacağı belli değil. Değişik bir değişik bir e, oyun olarak ilerliyor maçlar. Ve e, otuz beş rank yapan arkadaşım da yani güzel maç çıkmadı diyor. Keşke birkaç tane daha maç gönderseydi bize ama olsun, sağlık olsun, yapacak bir şey yok. otuz beş rank sonuç olarak yapmayı başardı. Yapılabiliyor. İmkansız değil. Yapılabiliyor. Zor sadece, onu söylemek istiyorum. Şu an haritada gitmeden oynayabilirsiniz diyeceğim de bu ne zaman gidiyor? Oo, bunun gitmesine daha çok var. Harika. Güzel bir video yetiştirdim sizler için o zaman. otuz beş rank Bo mağara arası. Bu videoluk söyleyeceklerimiz bu kadar. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal dostum. Bay bay.
I never meant to fall. All I wanted was a touch of artificial love. We just make it up, 'cause reality will never be good.